Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunun adı neydi Eylül? <laughs>
Spray paint.
Heh, dur senin şeyi koymayı unuttum. Spray Paint oynuyoruz. Yanımda da fark ettiyseniz zaten Eylül var. Dur.
Arkadaşlar beni ikidir mikrofona yaklaştırmayı unutuyor kendileri.
<laughs> Evet. Bu oyunda şöyle yapacağız. Bir konu belirleyeceğiz. Atıyorum. Sevgi konulu bir şey. İşte sevgiyle alakalı kalptir malptir çizeceğiz. Sonra birbirimizinkini puanlayacağız.
Evet.
Sonra da siz bize puanlayacaksınız. Yani yorumlara.
Arkadaşlar özür dilerim, lafını böldüm. Arkadaşlar yorumlar zaten açık, hani yorum yazabilirsiniz.
Evet. Arkadaki sürprizi göstermeyeceğim dedim ama çok gösterdim. Neyse. Evet. Bu da benim denemem. Sünger Bob çizmeye çalışan ben arkadaşlar.
<laughs>
<clears throat> Arkadaşlar maalesef videolarımız sadece 15 dakika olabilecek en fazla, çünkü hesabımı doğrultamadım. O yüzden de şimdilik böyle 15 dakika altında olmak zorunda. O yüzden arada bir kontrol etmem lazım. <clears throat> Evet.
Bu arada benim şu an burada bir işim var da.
Evet, ilk konumuz, şu yazıyı aldırmayın. Onu ben yazmadım kesinlikle. Evet, ilk konumuz ne olsun Eylül?
İlk konumuz konu olsun bence.
Çok mantıklı. Evet, neyse. İlk konumuz Huggy Wuggy olsun. Huggy Wuggy çizeceğiz. Eylül sen beni görmeyeceğim bir yere git. Sen neredesin? Nereye yapıyorsun? Ona bir bakayım.
Ben üstteyim.
Evet, tamam, sen buraya yap. Ben de şurada şu duvarın arkasındaki kısımda yapayım. <clears throat> Bir Huggy Wuggy çizeceğiz arkadaşlar. Ben arkadan fotoğrafına bakacağım. Siz görmeyeceksiniz baktığımı galiba ama.
Arkadaşlar 2 saniye gittim geldim, özür dilerim.
Bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Ne çiziyorduk?
<clears throat> Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'nin resimlerine şimdi bakacağım yandan. Çünkü öbür türlü güzel olmuyor. Yapamıyorum. Evet. Güzel bir renk belirleyelim.
Ben şöyle bir çiziyorum.
Şu gayet iyi bence. Kafası hafif böyle arkadaşlar. Bir dakika, size'ını arttıralım birazcık.
Size 6 olsun. Şimdi ben sadece kafasını yapacağım. Böyle olacak arkadaşlar. Hatta buradan da eli çıksın mesela. Eli nasıl? Şöyle bir sarı.
Arkadaşlar bir saniye. Değişikliğe gidiyorum. Kalemimi değiştireceğim.
Arkadaşlar eli çok saçma olsa da yapacak bir şey yok. Size'ını birazcık daha arttırıp içini boyayalım şuranın. Evet, şimdi Huggy Wuggy'nin gözünü yapmakta sıra. Gözü yuvarlak, arkası beyaz, önünde de siyah bir şey var. Beyazı getirelim hızlıca. Nereye boyadım ben ya? Bir yerlere boyadım ama neyse. Size'ı küçültelim. 6 yapalım. Hatta 5 yapalım. Yapabilirsek. Şöyle.
Tamamdır. Olduğu kadar olmadığı kadar.
Silginin size'ını da iyice küçültelim arkadaşlar. Çünkü ince kız anam. Arkadaşlar ya.
Ay bu ne? İğrenç oldu.
<laughs> Benimkinin gözüne bir gözüne demiş. Gözünü bir görsen. Siyah yapmamışım ya.
Aferin.
Evet, şimdi ağzını yapacağız ama nasıl? Asıl sorumuz o. Ağzı şuradan şöyle. Şöyle. Şurada bir çıkıntı var böyle. Aha, aha böyle işte. Böyle dişleri, diş, diş, diş.
Ben
Arkadaşlar bunlar ilk çizişimiz. O yüzden yani bizi şey görün. Şu an amatör görün bizi. Şuna baksanıza, tipe bakın arkadaşlar yani. Bir dakika, şurada kullanılan şu rengi seç. Heh, tamam. Size'ı büyütüp şimdi de dışını boyadıktan sonra benimki hazır olacak arkadaşlar. Burada kaç dakika olmuş ona bir bakmam lazım. Tam daha 10 dakikamız daha var yapmak için.
Eğer yapamazsak zaten part 2 şeklinde 30 dakika yapabiliriz videomuzu arkadaşlar. Part 2 diye. Zaten yakın zamanda doğrulatacağım. Doğrulattıktan sonra daha uzun videolarla karşı karşıya olacaksınız. Size'ı birazcık daha büyütebiliriz. Şu an Eylül'ünkünü çok merak etsem de maalesef bakamıyorum.
Yazık.
İnşallah davetsiz misafir gelmez bir anda. Aramıştık, kaldı öyle. <laughs> İstediği zaman girebilir. Yani davetli de. <laughs> Evet, ağzının ortası da siyah olacak. Onu da umursamasak mı? <laughs> Yani şöyle yap.
Ben yapabildiğim kadar iyi yapmaya çalıştım.
Şöyle falan işte. Ben de yaptım, bitirdim. Sen bitirdin mi Eylül?
Dedim.
Tamam, bir dakika. Ben şu an şu son olarak şu kolunu yapıyorum. Tamam. Evet, puanlamaya geldik sıra. İlk kimden başlayalım?
İlk ben seninkine bakabilir miyim? Benimkini merak ediyorsun ama.
Tamam, gel bak. Gel. Gel. Orada değilim ben. Gel gel buraya gel. Arkaya git. Gel gel. Evet, benim Huggy Wuggy'mle karşılaşmaya hazır mısın? Buyur.
Güzel olmuş bence.
Puan kaç puan veriyorsun?
Vallahi.
10 üzerinden.
10 üzerinden
Dürüst ol.
7.3.
Öyle bir şey yok. Tam ver. Ya 7,5 olabilir ama 7.3 olamaz.
7. O zaman.
7.
3 puan da şuradan kırdım. Bir gözleri birazcık fazla beyaz.
Evet. Başka?
Ağzındaki dişleri pek belirgin değil ve gözünü beğenmedim. Ama kafası da çarpılmış biraz.
<laughs> Evet, seninkine bakalım.
Yalan söyleyeyim. Benimki yukarıdaydı. Benimki de çok iyi olduğu söylenemez ama.
Bunun kafası açılmış Eylül. Ay. Eylül, Huggy Wuggy'nin kafası böyle değil, biliyorsun değil mi? Yani dürüst olmak gerekirse ben buna
5 puanı nereden kırdın?
5,5 veriyorum.
4,5 puanı nereden kırdığını öğrenebilirim.
4,5 puanı bir kafasının şeklinden, iki ağzındaki diş tek bir tane var. Bir tane dişli.
Bir tane değil, o kat ekmeği ekliyor oldu.
<laughs> Neyse. Ben böyle verdim. Öyle düşün. Öyle düşün.
Bu arada ama benim Huggy Wuggy biraz daha Einstein'a kaçtı.
<laughs> Evet. İkinci konumuz ne olsun?
Silelim şuraları. Bunu falan çizelim yani.
Evet. Evet arkadaşlar, biz konuyu belirledik. Geldik. İkinci ve son konumuz noob demişim. Şey arkadaşlar.
Roblox.
Roblox. Aynen. Gene buraya yap, buraya yap. Ben de o duvarın öbür tarafını yapacağım. Aynı duvarın. Ama dur, sen görebilirsin. O yüzden başka yere yapayım. Şuraya yapayım.
Arkadaşlar bu arada ben beğenmediğim için Huggy Wuggy'yi sildim konuyu düşünürken. Ama emin olun videodan sonra o duvarda öte tekrardan o Huggy Wuggy'yi daha iyi haliyle göreceksiniz.
Evet. Hızlıca Squid Game nereden çıktı ya? Roblox.
Squid Game yapabilirsiniz.
Roblox yapabiliriz. Ben şimdi ikimiz de aynı şeyi yapmayalım. Ne yapsam ben? Şimdi sen noob yapabilirsin. O yüzden başka bir şey seçeyim. Roblox'ta başka ne var ya? Kendimi yapsam yapamam ki. Olmaz yani. Beceremem ben. He tamam, buldum. Olabilir. Arkadaşlar ne yapacağımı şöyle görüyorsunuz zaten. Mouse'la işaretliyorum şu an. Bu şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu şeyi. Amacım bu. Hafif yamukla başlıyoruz. Hafif yamuk bir şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Burası siyah olacak arkadaşlar. Dışını size'ımızı büyüterek büyüt büyüt büyüt. En fazla bu kadar size büyüyormuş. Büyüterek dışında boyayalım güzel bir şekilde.
Bu arada grafik yaparken karakterleri harika.
Benim yapacağım şey arkadaşlar çok basit bir şey. Hatta şu an bile anlaşılıyor bence ne olduğu. Ama bir de dış çerçevesi var ya bunun, onu yapacağım. Benimki çok kolay bitecek. O yüzden sonra videoyu durdurup Eylül'ü bekleyeceğiz. Dışı nasıl olsun? Şöyle geliyor. Biraz şöyle. Hafif yuvarlak gibi. Biraz yamuk bir yuvarlak oldu.
Tamamdır. Burası da böyle gayet güzel oldu.
Bakınca ne olduğu gayet belli ama çok da düzgün ve simetrik mi oldu? Hayır. Ama en azından ne olduğu belli.
Amacımız da o zaten. Ne olduğunun belli olması.
Yani ve güzel olması. Çünkü puanlıyoruz. He, bu arada arkadaşlar Huggy Wuggy'lerimizi beğendiyseniz yoruma bir beğendiyseniz değil. Kaç vermek istiyorsanız yoruma mesela atıyorum birinci yaptığınız resim 10 üzerinden 1. 10 üzerinden 9 gibi.
<laughs>
Size'ımızı küçültelim. İyice küçük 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 küçült küçült. Heh. Bu da çok mu küçük oldu ya? Buraya da bunu yapalım arkadaşlar. Sonra benimki bitiyor. Eylül'ü bekleme aşamasına geçebiliriz. Öyle bir...
Benim bitti.
Evet, tamam o zaman benim bekleme <laughs> aşamasına geçeceğiz.
Arkadaşlar ben kendiminkini beğendim.
Ben de beğendim.
Bu arada büyük ihtimalle eğer bu oyunda birkaç tane daha çekersek siz bu duvarları dolu dolu görebilirsiniz.
Evet, çünkü özel server olduğu için yaptığımız resimler kalıyor arkadaşlar. Mesela o ben Sünger Bob'u kaç yıl önce, şaka şaka yıl olmadı. <laughs> Birkaç hafta önce yapmıştım işte.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada böyle gidip gidip geliyorum yani alışırsınız artık.
Bayağıdır da bu oyunu.
<laughs>
Evet, videomuz inşallah 15 dakikayı geçmemiştir.
Değil mi?
Evet, benimki de bitti. Hızlıca oylayalım Eylül video. Video 14.40 saniye olmuş. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Arkadaşlar Eylül'de 10 veriyor. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.